Sıraç, ne yapıyorsun?
Efendim.
Tıraş mı oluyorsun?
Hayır.
Ne yapıyor seni?
Saçımı kes.
Aynı şey değil mi?
Ne? Hayır.
Neden?
Değil.
Sakalın mı olması lazım tıraş etmesi için?
Evet.
<laughs>
Bence mantıklı. Geçti Sıraç Bey. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hı.
Geç.
Ne? Ha.
Afilli oldun be Sıraç.
Afili de ya.
Şekilli, afilli.
Şekilde iyi değil bence. Güzel değil.
Evet Sıraç Bey. Okul nasıl gidiyor?
Ne okul iyi.
Video çekimleri nasıl gidiyor?
İyi.
Hmm. Peki seyircilerine güzel kelimeler veya güzel nasihatlerde bulunuyor musun?
Evet.
Seni takip edenlere ne diyorsun?
Bilmiyorum. Ama okuldakiler az.
Hı.
O da değil.
Yok, bu seni YouTube'da takip edenler, okulda takip edenler değil.
Onları görmüyorum ki.
Onlar seni görüyor mu?
Nasıl? Evet. Onlar beni görüyor ama ben onları göremiyorum. Çok ama şey ya.
Zeki Müren de bizi görecek mi? Falan.
Facebook'ta da bir sürü arkadaşım var mı? Ha?
Kimin?
Kimin? Senin mi?
Ha?
Evet.
Ne kadar?
150, 170, 150, 160 civarında arkadaşım var senin.
K ama hepsi.
Ha. K mi?
150K.
Evet.
Oha. Her zamankinden değil ki ama bu. Yani geçen gün de gibi değil.
Olacak ama. Beklersen, sabredersen olacak.
Şey ya, çocuklar o kadar sabırlı değil. Çünkü ikizlere benziyorsun.
İkizlerin özelliği ne? İkizlerin özelliği ne?
İyi biri.
İkizler Burcu'nun
Başka?
Duygusal.
Başka?
Böyle mesela iyi, zeki biriler.
çift karakterlidir.
Ama unutuyorum. Ben özellikle boğayla yayı araştırıyorum.
Onlar ne yapıyor?
Yay burcu nasıl?
Yay burcu kendim yani kendim.
Sen yay mısın?
Ben diyeyim evet.
Peki özellikleri ne?
Yay
Özelliklerim. Şimdi özelliklerim çok duygusalım.
Hmm.
Yardımseverim.
Hmm.
Havalı burçta da çıktı ama. Şey bir de yok bir de zekiyim.
Nasıl nasıl?
En çalışkan burç boğa, akrep, ikizler. En çalışkan burç.
Boğa burcunun özellikleri ne?
Boğa burcunun özellikleri cool da var. Bir de zeki, çalışkan biri. Ama o kadar da zeki değil. Zeki.
Yazın tatile gidiyor musun?
Yazın tatile gitmiştim ama 99 günde çok rahatlamıştım. Havuza gittik.
Hmm. Peki koronavirüsle ilgili ne düşünüyorsun?
Korku yaşıyorum.
Korku yaşıyorsun. Hmm. Peki
Koronavirüsü Türkiye'ye geldi, o yüzden korkuyorum.
tedbir olarak ne yapıyorsun? Ve şunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Çocuklar virüsten etkilenmiyor.
Ne etkileniyor, ne alaka?
Etkilenmiyor.
Büyükler etkileniyorsa çocuklar da etkileniyor.
Büyükler kadar etkilenmiyor.
Çocuklar büyüyünce büyük oluyor ama ne alaka?
Tamam sensin ya.
İşte çocuklar da etkileniyor. Ay. Çizik mi atıyor?
Evet.
Ben şekilli istiyorum ama ne şekili?
Tamam, şekilli oluyor işte. Ok şeklinde.
Ok şekli olmuş.
Evet. Sana hem de iki tane atıyor bak. Hatta üç oldu. Nasıl?
Tarzım çok güzel.
İki tane şey istiyorum da.
İstediğin gibi oldu işte.
Kaşıkla? Hayır, diğer kaşıktan bir tanesi.
Hayır, diğer kaşın olmaz. Bir tane olacak.
Ama çok ince. Lütfen kalın.
Kapat gözünü.
Açlayınca mı açayım?
Hı?
Ay, <laughs> çok güzel oldu.
Nasıl? İstediğin gibi oldu mu?
Evet.
Bak bak bakma, tamam.
Ne?
Çok yakışıklı oldun be. Zaten yakışıklıydın. Nasıl oldun Sıraç?
Buramdan bir şey oldu mu ki?
Ha.
Beğendin mi?
Beğendim.
Annesi diyor ki seninle diyor tıraş olmak istiyor diyor. Niye bu kadar çok istiyor diyor. İlle de babamla gideceğim, ille de babamla gideceğim diye.
Hı.
Dedim benim ona sözüm var.
Ha.
Çizik attıracağım diye.
Çizik atacağım. Ha, o yüzden.
<laughs> Annesi attırmayacak biliyor.
Ha, mantıklı. Yatırmıyor mu?
Yok.
Ha. Bekle dur, daha ayarlayacağım. Sen kaç...
Nasıl oldun Sıraç? Sıraç. Beğendin mi?
Beğendim. Saçım çok uzunmuş. Bugün kuaför oldum.
Nasıl, beğendin mi? Oldu mu?
Beğendim, çok güzel oldu. Bugün barbar oldum. Şimdi eve gideceğim arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz.
Beni takip etmeye devam edin. Kanalım adı Sıraç Eren.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Saatler olsun.
Teşekkürler. Bye.